Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bugün teknik direktörümüz Abdullah Avcı ve kaptanımız Uğurcan Çakır'ın basın karşısında açıklamaları vardı. Özellikle Abdullah Avcı'nın transferle ilgili açıklamaları biraz kafa karıştırdı. Neden derseniz çünkü Başkan Ertuğrul Doğan'ın sayısal anlamda verdiği transfer sayısıyla Abdullah Avcı'nın verdiği sayı birbirini tutmuyor. Ama mutlaka bir takım fırsat transferleri de olacaktır diye tahmin ediyorum. Onları birazdan değerlendireceğiz. Artı Trabzonspor'un ısrarla sol stoper mevkine transfer etmek istediği, dün de hazırlık müsabakasında sakatlanan Wesley ile ilgili olarak teknik direktöründen bir açıklama geldi. Onu sizlere aktaracağız. Maxi Gomez ile ilgili flash bir karar alındı. Onu da yine bu video içerisinde yorumlamaya çalışacağımızı söyleyelim. Öncelikli olarak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bu hatırlatma yaptıktan sonra çok kısa Ružomberok maçını değerlendireceğiz. Ardından da transferle ilgili yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Yarın akşam 20.30'da Trabzonspor Ružomberok'la ilk maçta 2-0'lık bir avantajın hemen ardından rövanş maçında karşı karşıya gelecek. Şunu belirtelim. İlk maçtaki kadroda ben çok fazla değişiklik beklemiyorum. Bir ya da iki değişiklik olabilir. O da bir. Pedro ilk maçta biliyorsunuz görev almadı. Yeni gelmişti. Pedro sağ bekte oynama ihtimali yüksek. Ozan Tufan'ın da 8 numaraya yani Umut Güneş'in yerine kayma olasılığı çok yüksek, onu söyleyelim. Peki savunma kurgusunda bir değişiklik yapar mı? Normalde bakıldığınız zaman arkadaşlar Mendy, bakın bir oyuncu stoperde oynar ses çıkarmaz ama bir oyuncu vardır. Ben 6 numarayım. Bunu defalarca her röportajında dillendiriyor. Ama oraya Savic geldi. Savic bu maçta oynama ihtimali yok. İlk maçta olmadığı için arkadaşlar. Baniye var. Baniye'yi yine oynatır mı? Ben zor bir ihtimal diyorum. Yine orada sağ stoperde benim şahsi kanaatim arkadaşlar yine Mendy olacak. Orta saha kurgusunda Lundstram, Ozan, Enis Bardia'da ben yine daha önce fikrimi söyledim. Orada Cihan Çanak en azından 11'de oynamayı hak ettiğini, ilk maçta güzel bir gol attığını sizlere söylemiştik. Ama tabii ki biz sadece söylemlerde kalır bizim sözlerimiz. Bu takımın bir teknik direktörü var. Son kararı daima futbolcularla birlikte olan isim olduğu için son kararı o verecek. Sağda Visca, solda Trezeguet, ileride de arkadaşlar yine Draguş 11 ile Trabzonspor'un maça çıkmasını beklediğimizi söyleyelim. Bu arada solda Eren mi Barisic mi? Yine Eren'le başlar diye düşünüyorum. Sakatlıktan çıktı. 2-3 gündür antrenmana çıkıyor ama Eren'le başlama ihtimali yüksek görüyorum. Kalede zaten Uğurcan Çakır'dan başka bir alternatif sayısal anlamda isim olarak var. Ama iyi olduğu zaman ilk maçta da bence Trabzonspor takımını ayakta tutan oyuncuydu Uğurcan Çakır. Kalede de Uğurcan Çakır olacak diyelim. Trabzonspor'umuza bir kez daha başarılar diliyorum. Ben ilk maçtan biraz daha rahat, biraz daha derli toplu. Rakibe o kadar pozisyon vereceğini tahmin etmiyorum ama ilk maç oranla böyle topu bize verip oynamamızı sağlayan, bekleyen bir Ružomberok olmayacak. Çünkü gol lazım, goller lazım. Maçı uzatmaya ya da tur atlamaya getirecek mutlaka goller atması gerekiyor. Bu bizim işimizi biraz kolaylaştırabilir. İlk dakikalarda baskı kurmaya çalıştığında verilebilecek hatalarla Trabzonspor erken bir golü bulursa maç bence çözülür gider. Farklı bir galibiyet elde edilme ihtimalinin de bu şekilde yüksek bir ihtimal olduğunu da sizlere söylemiş olalım. Arkadaşlar geçelim transferle ilgili açıklamalara. Tabii Abdullah Avcı biraz kafaları karıştıran açıklamaları var. Tabii maçla ilgili olarak hepiniz okumuşsunuzdur. Ben uzun uzadıya basın toplantısındaki konuşulanları aktarmayacağım sizlere. Sadece bizi ilgilendiren boyutu transfer boyutu. Şimdi şunu söylüyor Abdullah Avcı. 2 ya da 3 oyuncu transfer yapacağız. Başkan 5 ya da 6 demişti. Hani Ozan geldi, pardon Okay geldi. Hani bu 4 ya da 5'e iner. 2 ya da 3 diyor. 3 ihtimalle 3 ihtimali daha ağır bastığını sizlere söyleyelim. Ve bir sol stoper diyor. Bir 8-10 oynayan. Yani şimdi şöyle diyeyim. Acaba tipik bir 8 numara almayacak mı Trabzonspor? Biliyorum şu anda birçoğunuz eleştirecek. Yani Trabzonspor'un bence önceliği 8 numarayken işte Muhammed Şam'ı beklemelerindeki gaye 8 ve 10 oynama özelliği olması. Ama 8-10 başka, tipik bir 8 numara bir oyun aklı Trabzonspor'un transfer etmesi farklı diye düşünüyorum. Ama görüntü itibariyle arkadaşlar 8 olmayacak gibi 8-10 numara, bir de santrafor. Malum diyor iki tane oyuncu zaten basına sızdı. Basında konuşulan Onuachu ve Weghorst var. Artı bakın çok fazla dillendirilmeyen sadece santrafor olarak bu iki isimle görüşmüyoruz diyor Abdullah Avcı. Bunların dışında yine santrafor mevki için görüştüğümüz isimler var ama bunlar basına sızmadı anladığımız kadarıyla. Belki daha önce sızdı, bir ufak ilgi oldu. Daha sonra ne olur ne olmaz diye bir beklenti içine girip orada bir durdurma kararı alıp tekrar yeniden görüşmelere başlamış da olabiliriz. Weghorst konusunda arkadaşlar yeri gelmişken söyleyelim. Oyuncu bugün antrenmana katılmadı. Hani çantalarını topluyor falan diyoruz. Ya Burnley'i bırakmak istiyor, oyuncu ayrılmak istiyor. Ben açık söylüyorum, dün bu transfer biter diye bekledim. Bugün bu saat oldu hala bir haber yok. Artı Okay'ın ben video çekmeye başladığımda bilmiyorum, belki kap gelir. Video yüklerken gelir, onu da bilmiyorum. En azından bir kap açıklaması bekliyoruz. Oyuncunun yıllık alacağı ücret artı Trabzonspor West Bromwich'e ne kadarlık bir ücret ödeyecek? Tabii ki herkesin kafasında bu soru işareti var. Kap açıklamasının da bugün gelmesini bekliyoruz ama en kötü ihtimalle yarın belki maç öncesi gelir diye tahmin ediyoruz ama bugün gelme ihtimali biraz daha yüksek. Şimdi Başkan Ertuğrul Doğan'la sayısal anlamda farklılık da var. 5-6 En fazla 3. 3-2 diyor. Bu da şunu gösteriyor arkadaşlar. Çok değişken bir yapı var. Yani çünkü niye? Başkan muhtemelen şöyle düşünmüştür. Orta sahada hatırlarsanız Muhammed Şam dışında Okay var. Muhammed Şam dışında bir oyuncu daha var. Belli ki Ertuğrul Doğan'ın kafasında, başkanımızın kafasında iki orta saha var. Yani tahmin ediyorum 1-8 numara, 1-8-10 oynayan oyuncu var. O da Muhammed Şam. O yüzden belki Abdullah Avcı yabancı kontenjanı bunu müsaade etmeyebilir. Yabancı kontenjanı bunu engelleyebilir. O nedenle 8-10 almak yerine iki bölgede oynayabilecek, hem defansif hem ofansif anlamda orta sahada oynayabilecek bir oyuncu almalarının daha iyi olacağını düşünmüş olabilir ki böyle bir düşünce içerisine de en azından girdiğini sizlere söyleyelim. Yani Abdullah Avcı'ya göre en fazla 3, başkanımıza göre 5-6 idi. Okay geldi 4-5 transfer. Bakalım tabii orada şunu da söyleyelim. Abdullah Avcı hani fırsat transferleri olacaktı. Belki onları cümle içerisinde çok kullanmadı sayıda. Çünkü bir sağ bek var. Serkan'la yollar ayrılma ihtimali çok yüksek. Haliyle Pedro'yu da zorlayabilecek bir yerli sağ bek var. Bu Mustafa Eskihellaç olabilir. Bir başka isim olabilir. Yani hocanın bahsetmediği Trabzonspor'un gündeminde olan transferlerin de olabileceğini sizlere söyleyelim. Başkan hocamız 3 transfer müjdesi verdi. Bunlar da zaten konuşulan isimler. Solda sol stoper Wesley, orta sahada 8-10 oynayan Muhammed Şam artı Weghorst ya da Onuachu. Başkanımıza göre ikisi birden, hocamıza göre bir santrafor çünkü 3 tane isim veriyor. Zaten 2 tane stoper aldık mı bitti. Yani hocanın sayısı bitiyor. Bir tane de sol stoper aldık mı orta sahaya da oyuncu alamıyoruz. İki transfer yine aynı oranda birbirinden bağımsız olarak yürütülüyor. Bugün çok bir hareketlilik yoktu. Ama bu akşam belki yarın bir hareketlilik olabilir. Çünkü bazen böyle bir sessizlik ortamına giriyor Trabzonspor. Ardından bir transfer açıklıyor arkadaşlar. Çünkü Pedro'da aynısı oldu. Okay aynısı oldu. Ben bugün yarın bir transfer açıklamasını en azından bekliyorum. Bunun Weghorst olma ihtimalini yüksek gördüğümü söyleyelim ama transferdir. Bazen son anda, son dakikalarda bir takım sıkıntılar arkadaşlar yaşanabiliyor. Bunları daha önce de görmüş olduk. Bugün yine ikinci videoda bahsettik. Fontas'ın menajeri Trabzon'a çağrıldı. Fesih görüşmeleri ya da ayrılık görüşmeleri başladı arkadaşlar. Genç oyuncularla ilgili zaten kulağımıza gelen ayrılıkları ya da kiralık olarak gidecek oyuncuları bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Bu arada Maxi Gomez ile ilgili olarak da arkadaşlar bir gelişme var. Onu da birazdan sizlere aktaracağız. Gelelim Trabzonspor'un transfer etmek için çaba sarf ettiği ve dün akşam maçta sakatlanan Wesley'e. Hocasının bugün açıklaması vardı. Dizinde bir şişme var. Yani biz maçın ilk haftasına onu yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Yani en fazla 2 haftalık bir sakatlık. Çok uzun süreli bir sakatlık değil. En fazla 2 hafta sürecek bir sakatlık olarak bunu dillendirdi hocası. Bakalım Trabzonspor'un fikri değişecek mi? Bekleyecek mi? Dördüncü teklifi yaptığımız gün akşamında oyuncu sakatlandı arkadaşlar.
2 milyon euroya çıktık. Hani bakıldığı zaman Watford kulübünün beklentisi 3 milyon euroydu. Aradaki makas bana göre çok daraldı. Onlar bir bekleme kararı aldılar ama önemli olan burada Trabzonspor 2 hafta bir şey değil. Biz oyuncuyu transfer ederiz, toparlasın mı diyecek, bekleyelim mi diyecek. Yoksa bugün de bahsettik. Gent kulübünün 26 yaşındaki Nijeryalı stoperi Jordan'da Trabzonspor'un ilgilendiği, yine havuzunda bulunan isimler. Bunların dışında yine daha önce ismini sizle paylaştığımız, tekrar isimleri tekrar etmeyelim. Tekrara düşmeyelim en azından. İki tane genç atletik sol stoperde yine Trabzonspor'un gündeminde olduğunu sizlere ifade etmiş olalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi bugün yarın Muhammed Şam sol stoper artı Weghorst ya da Onuachu, belki ikisi birden bu transferlerin bitirilmesi için yoğun bir çaba sarf edildiğini söylüyoruz. Bunları bekliyoruz. Ama gelelim Maxi Gomez konusuna. Oyuncu biliyorsunuz takımdan ayrı çalışıyordu. Çünkü gelecek yılki yeni sezon planlamasında yoktu. Bugün oyuncu Mehmet Ali Yılmaz testlerine geldi. Bu da şu anlama geliyor. Takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Ama arkadaşlar bu kararı şöyle söyleyeyim. Hani oyuncunun belli bir süresi vardır. Bunu daha önce söyledim. Oyuncuya dersiniz ki şu kadar süre kendine takım bulman için sana süre veriyoruz. Bunun akabinde işte örnek veriyorum, git Özkan Sümer Akademisi'nde çalış, programın budur diyebilirsiniz. Ama belli bir noktaya geldiğiniz zaman, o sürede olduğu zaman FIFA oyuncunun futbol yaşantısını her zaman sürdürebilme adına kararlar verir arkadaşlar. Tahmin ediyorum o süre doldu. Çünkü Trabzonspor yaklaşık 15 gündür de fesih için Maxi Gomez'de pazarlık masasında ama sonuç çıkmadı. Niye çıkmadı? Oyuncu hem bonservisini hem de oynamayacağı yıllık maaşını istiyor. Trabzonspor daha cüzi rakamlarla bu işi çözmeyi planlıyor. Bakın arkadaşlar, aldığınız bir flash transfer. Geçen yıl 3 milyon euro beklediğimiz bir bonservis bedeli. Bugün geldiğimiz nokta, bırakın bonservisten 1 lira kasamıza koymayı, para vermeden gönderemeyeceğimiz bir oyuncu gibi duruyor. O yüzden bu süreç dolduğu için arkadaşlar böyle bir karar alındı. Hani kafalarda şu olmasın, Maxi Gomez geri döndü. Trabzonspor santrafor transferi yapamıyor. Weghorst ve Onuachu olmayacak. Maxi Gomez de devam edecek gibi bir algı olmasın, onu söyleyeyim. Çünkü bu birliktelik, takımla birlikte çalışması FIFA gereği arkadaşlar. Oyuncuya belli bir süre ayrı çalıştırabilsin. Ondan sonra oyuncuyu hani değersizleştirmene FIFA'da, UEFA'da izin vermez. Belki antrenman yapar. Bu arada hani bir hazırlık müsabakası olur mu? Gerçi lig başlıyor. Artık hani ikinci hafta bay olduğumuz için o arada bir hazırlık müsabakası olur mu? Belki bir hazırlık müsabakasında oynatırsınız. Biraz göze batar bir şey olur. Talipsi çıkar ama ben iddia ediyorum arkadaşlar. Maxi Gomez bugün bonservisini eline alsa, oyuncuya maaşını da verseniz, yıllık alacağı parasını da, Ben iddia ediyorum oyuncunun mutlaka hazır, görüştüğü, anlaşmak üzere olduğu mutlaka bir takım vardır ama iş ki ben buradan paramı alayım gideyim, siz beni aldınız, beni değersiz kıldınız, şudur budur, ben de paramı sonuna kadar, son kuruşuna kadar almayı istiyorum. Buradaki durum, buradaki sorun arkadaşlar bu. Bakalım nasıl bir fesih olacak? Takımla birlikte katılmalara başlayacak. Neler değişecek? Hep birlikte en azından göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.